İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçi, sendika, omuz omuza. İşçi, sendika, omuz omuza.
Arkadaşlarımızla birlikte ekmek mücadelesi veriyoruz. Her zaman anlattığımız gibi burada işten çıkarılan arkadaşlarımızın arasında hastaları olan var. Çocukları hasta olan var. İl dışında tedavi gören insanlar var. Evine ekmek götüremeyen insanlar sizlerden gelecek olan bir haberi bekliyor. Dava sürecimiz devam ediyor. Dava süreçlerimizi inşallah kazanıyoruz. Emsal davamız da oldu. Önümüzdeki ay itibariyle davalarımız devam edecek. Sürecimiz Van'dan bu yönde. Hak İş Hizmet İş Sendikası'nın Genel Başkanı Sayın Mahmut Aslan'ın talimatıyla bu eylemlerimiz devam edecek. Bir yıl da sürebilir, dokuz ay da sürebilir. Ama bu insanları haksız hukuksuz yere işten çıkartıldıklarını ispatlamamız için sizlerle müzakere yapmamız lazım, oturmamız lazım, konuşmamız lazım. Meclisteki tüm vekillere de buradan sesleniyorum. Buradaki insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıdır. Meclis olarak buradaki durumu da göz önüne almanızı rica ediyoruz. Süreç ilerliyor. Devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz. Buradaki vatandaşlar aileleriyle birlikte sizlerden gelecek olan haberi bekliyorlar. Tekrardan söylüyorum, Hizmet İş Sendikası Van Şubesi olarak direnişimiz ilk günkü gibi devam ediyor ve devam edecek.
Devran dönecek. İşçiler işine geri dönecek. Gün gelecek. Devran dönecek. İşçiler işine geri dönecek.